Buradasın, hadi.
Ya ne yaptın Emir ya?
Başla.
Gel ya.
Ne oldu? Efendim?
Emir ya aşk olsun ama ya.
Aa, bu ne böyle?
Allah koş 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 koş.
Top.
Döktü.
Ay, tohumlar da gitti.
Gel gel gel, basma dur, basma dur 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 dur.
Emir.
Allah Emir ne yaptın?
Eyvah Emir, ayakların.
Ah Emir.
Dur anneciğim dur, bununla olmaz.
Onunla olmaz, onunla olmaz Efe, onunla olmaz.
Efe bununla olmaz annem, dur.
Normal lazım.
Evet. Emir.
Bu çorapları değiştir, bunlar bir şey oldu.
Anneciğim niye yaptın böyle?
Niye döktün onu? Ben oraya sakladım, kitapları oraya sakladım. Sen nasıl buldun ya?
Niye yaptın? Ben de onu diyorum. Niye yaptın?
Of ya.
Dur, bu toprağı önce toplamamız lazım ki.
Toplayacağız, toplayacağız da şu ayaklarını bir çekeyim.
Hah.
Anne şunları alır mısın?
Günah çünkü.
Sen beni taklit etme.
Emir teyzeyi taklit etme.
Anne.
Emir dedi.
Baksana bu kadar kaldı. Aslında alabiliriz onları ama.
Dur ben böyle bir toplayayım bununla önce. Hah.
Evet, ayaklarını çek oradan. Gel bakayım.
Dur bekle, en altları da süpürgeyle alacağız mecbur. Emir niye yaptın böyle annem ya?
Dur, o mini şey getirmiş annem. Ver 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 ver.
Dur ben elimle biraz alayım, en sonda kalanları sen.
Şöyle alsak mı? Heh.
Onunla mı? Dur böyle alayım bir önce.
He.
İçine doldurayım.
Emir ne yaptın ama yani, aşk olsun.
Tüh ya, gitti.
Sen mi süpüreceksin? Sen mi süpüreceksin?
Tamam.
Numara yapma, sen süpüremezsin.
Emir niye yaptın böyle ya?
Bunları alalım, elektrik süpürgesi de getirelim ama.
Evet.
Böyle olmaz yani.
Efe koş sen, küçük olan var ya süpürge, onu getir, kalanları da onunla sen.
Hangisi?
Hani var ya el süpürgesi şarjlı.
Şarjlı.
Koş onu getir annem.
Anne onun şarjı yok ki.
Mor olan. Allah Allah.
Allah.
Beyazlı mor mu?
Evet.
O şarjı yok.
Aa.
Getir bakalım bir.
Hıh.
Yok değil.
Emir niye yaptın anne? E bak bunun hepsini boşalttın Emir. Ha?
Getir.
İçine de ne güzel domates ekmiştik biz.
Vardı onda.
Evet.
Doğru söyle.
Evet.
Çalışmıyor.
Ben sana domates mi dedim? <laughs> Salatalık demiştim.
Ya baba.
<laughs> Domates ekmiştik ya.
Emir ama gerçekten niye böyle yaptın bunu?
Anne çalışmıyor.
Çalışmıyor mu?
Çalışmıyor.
Normal süpürge getiriyorsun. Koş bakalım.
Elektrik süpürgesini getir. Koş koş koş.
O nerede?
Yardımlaşmak önemli. Anneanneden iste, verir sana. Koş anneciğim.
Ah Emir, ah diyorsun Emir ya. Vallahi durmuyorsun ya.
Yaramaz çocuk seni yer.
Hayır, hayır, basma, basma, basma.
Çıplak ayaklarını. <laughs> Bekle, çorap getireceğim.
Basma evladım.
Bekle.
Dur tamam.
Gel gel gel. Yardım. Ver bakalım, fişe takıyorum. Sen de süpürüyorsun, tamam mı?
Daha çok mu ses çıkacak?
Evet biraz.
Hayır hayır. Tamamdır.
Bak.
Başlat. Helal sana Efe.
Buralar Efe, buralar.
Aferin.
Gel.
Süpür anneciğim. Tamam ver ver hadi.
Bak oraları da.
Tamam. Emir bir daha yaramazlık yok, anlaştık mı? Yok annem yok. Bunu götüreceğiz şimdi, tut bakalım, tamam.
Emir'i alın yanına, bir şey yapamıyorum ben burada.
Emir hadi yürü gidiyoruz.
İşim var.
Yaramazlık yok bir daha. Gel teyzenin yanında durma. Anneciğim onunla da öyle oynama, bozulur. Hadi fişini veriyorum sana, bekle.
Oh.
Al bakalım, anneanneye götürüyorsun.
Duvarları da bir silelim mi?
Bununla duvar siliniyor. <laughs> Hadi yürü. Emir'e çorap getirip geliyorum ben.